Selam sevgili dostlar. Bugün on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi beş dokuz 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 enerjisi. Döngüler tamamlanıyor ve yeni başlangıçlara hazırlanma zamanı. Bugünü şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Öncelikle eski defterleri kapatın. Yarım kalmış işleriniz varsa tamamlamaya başlayın. Üzerinde düşündüğünüz ve ilerlemek istediğiniz ne varsa o konuları not edin. Bugün evinizden gereksiz eşyaları ayıklayın ve sadeleşin. Bu enerjiyi destekleyecektir. Ayrıca dokuz dakikalık sessiz bir meditasyon yapın. Tamamlamak istediğiniz döngüleri gözünüzün önünde canlandırın ve her birine tek tek teşekkür ederek serbest bırakın. Bugün dokuz yeni niyet belirleyerek yeni bir sayfa açın. Ardından geçmişte sana ders veren, yol açan her deneyim için bir minnettarlık listesi yapın. Kalpten teşekkür ederim, tamamlandı diyerek güçlü bir kapanış enerjisi yaratın. Bugün mor ve altın tonlarında giyinebilirsiniz. Mümkünse gün batımını izleyin. Gökyüzüyle bağ kurmak için tüm duygusal süreçleri pekiştirin. Şifa olsun.